Sevgili seyirciler merhaba, ben Hidayet Erdem. İşin Aslı programıyla karşınızdayız. Efendim her zaman olduğu gibi işin aslını işin uzmanından dinleyeceğiz. Bugünkü konuğum Aslı Tekstil Anonim Şirketlerinden tekstil mühendisi Kemal Yontar. Kemal Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, sizler de iyisiniz inşallah.
Bizdeyiz efendim, teşekkür ediyoruz. Tekstil sektörü hakkında elbette sohbet edeceğiz fakat öncesinde sizi biraz tanıyalım istiyoruz.
Tabii, e, bin dokuz yüz altmış yedi yılında Kayseri'de doğdum. Babamın memuriyeti dolayısıyla oradayız. Aslen en zor cevap verdiğim konulardan biridir. Memleketiniz neresi diye sorulur biliyorsunuz bizim genel şeyimizde.
Evet.
Aslen Uşak kütüğümüz olmasına rağmen memuriyet dolayısıyla Kayseri doğum. Sonrasında ilkokul ve ortaokul hayatım Ankara'da geçti.
Hı hı.
Babamın emekliliği sonrasında İzmir'e taşındık. İzmir Atatürk Lisesi, ardından Adana'da liseyi bitirdim, erkek lisesinde. Ve liseyi İzmir'de başladım.
Liseyi Adana'da bitirdiniz değil mi? İzmir'den de Adana'ya.
Orada da şöyle bir geçiş oldu. Ablam işte eczacılığı bitirmişti.
Hı hı.
Adana'da işe başladı. Yalnız kalmaması için işte yoldaş olarak Adana'ya biz de gittik.
Hı hı. Ne kadar güzel.
Bir buçuk yıllık da bir Adana şeyimiz oldu. Sonrasında bin dokuz yüz seksen dört yılında Ege Üniversitesi Tekstil Mühendisliğini kazandım.
Hı hı.
dört senelik okul hayatı sonrasında mesleğe atıldık.
Peki neden tekstil sektörü diye sorsam Kemal Bey, tam olarak nasıl başladınız? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Valla kırılma anını mesleğe atıldıktan sonra yaşadık. Çünkü şöyle söyleyeyim, o yıllarda tekstil mühendisliği çok bilinen bir meslek dalı değildi.
Evet.
seksenlerin başıyla işte başlayan bizim ihracatımız, özellikle konfeksiyon sektöründeki atılımlar sonrasında bizim mesleğimizde revaçta olan bir dal olarak ortaya çıktı. Benim girdiğim sene seksen dört yılında Türkiye'de sadece üç tane tekstil mühendisliği vardı.
Hmm.
Ki Ege Üniversitesi bunların en eskisidir.
Hı hı.
İşte Almanların kurduğu bir okul. Yani birazcık bunu söylerken şey yapıyoruz, bayağı yüksek puanlarla girdiğimiz bu okulu neden tercih ettin sorusuna net bir cevabım yok. Çünkü o dönemde diğer meslek dallarının yanında daha güncel, daha farklı bir seçim yaptık. Yani bilinçli olarak ben tekstil dalında eğitim göreceğim, ailemden gelen böyle bir şey var gibi bir öngörümüz olmadı.
Hı hı. Hı.
Sadece üniversite sınavlarında biliyorsunuz tercihleri yaparken pek çoğumuz, üniversiteyi okuma şansına sahip olan arkadaşlarımız çok bilinçli olarak şey yapmıyor.
Evet.
Benim de çok bilinçli olduğum söylenemez.
Daha çok süreç sizi buraya yönlendirdi diyebiliriz.
Süreç oraya yönlendirdi. Yani o dönemde tercihlerimin arasında ne vardı? Gıda mühendisliği vardı.
Hı hı.
İşte hukuk, diş falan böyle biraz daha güncel, hani hayata atıldığınızda size iş imkanı sağlayabilecek meslekleri tercih etmeye çalıştık.
Pekala Kemal Bey, teşekkür ederiz. Ee, neden demeyeyim de biraz bize verdiğiniz hizmetlerden bahsedebilir misiniz?
Tabii yani ben e, sektörün pek çok dalında, fabrikasında, atölyesinde, değişik bölümlerinde çalışma imkanına sahip oldum. Bu birazcık benim Ee, işle ilgili değişikliklere açık olmamla alakalı bir durumdu.
Hı hı.
Biz okuldayken, mezun olmadan dördüncü sınıftayken yedi sekiz ay öncesinde işimiz hazırdı. Yani o dönemde tekstil bu anlamda gerçekten mezun olanlara bu imkanları sunan bir şey.
Şu anda nasıl peki?
Şu anda yani o günlerle kıyaslamak mümkün değil.
Hmm.
Gelişen süreç e, herhalde büyük şey nedeni, özellikle şu son senelerde yaşadığımız biraz daha ekonomik nedenlere dayalı. Bunun yanı sıra o zaman da dediğim üç sene üç okulun olmasına rağmen bugün tam sayısını bilmiyorum ama on sekiz yirmi küsur civarında Türkiye'de tekstil mühendisliği var.
Peki efendim, tekstil mühendisi tam olarak görev tanımı nedir? Ne iş yapar?
Tekstil mühendisliği genel olarak işletmelerin içerisinde çalıştığı bölüme bağlı olmak kaydıyla gerek okuldan gerekse iş tecrübeleriyle beraber işte planlama, fabrikanın değişik bölümlerinde organizasyon veya o yöne yatkınsa, yani mühendislik tabirlerini kullanabileceğimiz kısımlar varsa işletme içerisinde değişik görevlerde bulunur.
Hı hı. Hı hı.
Okuldan çıktığınızda hiçbir zaman işte bir yerde bir bölüm sorumlusu, şef, müdür olmak gibi bir şeyiniz yok.
Hı hı.
İlla ki belli bir süre bu meslekte pişmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Ki diğer meslek dallarında da böyle olduğuna inanıyorum. O süreçle beraber eğer içinizde de o arzu devam ediyorsa şeyler. Benim meslek hayatımda dediğim gibi tekstilin değişik bölümleri, işte ipliktir, dokumadır, boyadır, konfeksiyondur.
Hı hı.
Hepsinde çalıştım.
Bir nevi mutfağından geldiniz yani.
Aynen öyle oldu.
Değil mi?
Okul sadece bize oradaki kapıyı açtı. Bu mesleğe girmemizdeki şeyi sağladı. Ha, deminki söylediklerim yanlış anlaşılmasın. Mesleğimi severek yaptım uzun yıllar boyunca.
En önemlisi belki de o.
Evet.
Bir işi severek yapmak. Peki Kemal Bey, şunu sormak istiyorum sizlere. Aslı Tekstil olarak şu anda neler yapıyorsunuz? Bu hizmetleri biraz daha detaylıca anlatabilir misiniz?
Tabii. Ee, yaklaşık ben sekiz senedir Aslı Tekstil'deyim.
Hı hı.
Bizim işletmemiz kumaş üreten, örme kumaş diye tabir ettiğimiz üst giyim firmalarına kumaş satan bir firma.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz ham madde olarak ipliğimizi alırız. Kendi örgü makinalarımızla veya kapasitemizin veya tarzımızın dışında olan işleri dışarıda ham kumaşını hazırladıktan sonra kendi boyahane ve baskı tesislerimizde bunu mamul hale getirip gerek yurt dışı ihracat yapıyoruz. Hollanda, Almanya, İspanya, İtalya olmak üzere başta. Ya da yurt içinde konfeksiyon imalatı yapan firmalara, yurt dışı ihracat yapan firmalara bu kumaşların satışını yapıyoruz. Ben de bu Aslı Tekstil'in bünyesinde örgü bölümü dediğimiz, yani ham kumaşın hazırlığının ipliği alıp boyahane veya baskıya kadarki olan kısmındaki görevi icra ediyorum.
Hı hı. Pe
Burada görev tanımının içerisinde işte örgü planlama şefi olarak gözükmeme rağmen pek çok şirkette bu bölüm ayrıdır.
evet. Hı hı.
Bizle beraber yürür. İplik dediğimiz ham maddenin satın alım kısmı da bana ait.
Pekala Kemal Bey, sizi diğer meslektaşlarınızdan ya da firmanızı diğer firmalardan ayıran en önemli özellikler nelerdir?
Firmamı ayıran en önemli özelliklerden bir tanesi gelişen çağ veya bu sadece şey değil tabii, dijitalleşmeden tutun, sektörel değişikliklere uyum sağlamaya çalışan bir firma.
Hı hı. Bu gereksinimlere karşılık ver vermesi diyorsunuz.
Evet, bunlara tepki gösteren, bununla ilgili yatırımlar yapan,
Hı hı.
bunu daha önce yapmış olan firmaları belki örnek alarak veya dışarıdan danışmanlarla bunu kendi bünyesinde uygulamaya çalışan bir firma.
Hı.
Çünkü sektörde var olmak istiyorsanız bunları takip etmek zorundasınız.
Peki sizin nedir efendim meslektaşlarınızdan ayıran özellik?
elli beş yaşında olmam diyebilirim.
Değil mi? O- otuz yılı aşkın bir süredir bir fiil.
Yani tecrübeyi, evet, otuz beş yıla yakın bir süreç geçirdim. Dediğim gibi pek çok dalında çalıştım. Bunun içerisinde pazarlama vardır, satın alma vardır.
Hı hı.
Üretimde vardiya mühendisliği vardır, pazarlama müdürlüğü vardır gibi gibi gibi.
Hı hı.
Ama belli bir yaşı geçtikten sonra artık bunların çok fazla önemi kalmıyor. Yapmak istediğiniz şey yaptığınız işten haz alabilmek. Çalıştığınız iş yerinde huzura kavuşabilmek. Huzur derken işi bırakıp kenara oturmak değil. İşte bu yaşımıza gelmemize rağmen ki dört sene önce emekli oldum.
Hı hı.
Aslı Tekstil'de emekli oldum ama çalışmaya devam ediyorum. Sağlığım müsaade ettiği sürece de çalışmaya devam edeceğiz.
E, Geleceğe dair farklı bir planınız var mı?
Çok büyük planlarımız yok çünkü artık bu yaştan sonra yapacağımız şey nedir? Bugüne kadarki gelen oluşturduğumuz altyapıda bizden sonra gelecek olan arkadaşlara bir şeyleri aktarabilmek. Çünkü
Hı, çok güzel.
maalesef işte eğitim sistemimiz geçen yıllar içerisinde, deminki bahsettiğim gibi işte sayının artması, ekonomik koşullar, e, mesleğimizi birazcık zor yapılır hale getirdi.
Hı hı. Evet.
Yani örneklendirmek istersek fiyat politikalarında bizim çıktığımız dönemlerle bugünkü yeni mezun olan arkadaşların kıyaslanması mümkün değil.
Aynı değil, değil mi?
Değil. Yani şöyle örnekleyeyim, işte biz babamızın üç ayda bir aldığı emekli maaşının iki katı gibi bir ücretle çalışırken bugün neredeyse asgari ücrete çalışacak mühendis arkadaşlarımız var.
Hı.
Bu da bize acı veriyor. Yani kırılma noktası demin sordunuz ya başlangıçta.
Maalesef. Evet.
Mesleği tercihimle değil, mesleği tercih ettikten sonra gelişen süreç içerisinde ki özellikle iki bin yılından sonra bunu daha fazla hissetmeye başladık.
Peki firmanızın geleceğe dair vizyonu nedir diye sorsam?
Firmamız işte gelişen bu e, sonuçta kumaş yapıyoruz.
Hı hı.
Yaptığımız kumaşta birinci önceliğimiz müşteri memnuniyeti. Bunun yanı sıra e, teknolojiye, yani şöyle söyleyeyim onu.
Teknoloji anlamında yaptığımız şeyler bundan otuz yıl önceyle bugün arasında çok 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 büyük farklılıklar yok.
Hı hı.
Sadece anlayışlar, zihniyetler, bunun içerisine giren diğer etkenler burada şey yaptı.
Bakış açısı. Hı hı.
Ve bunun yanı sıra dünyadaki diğer tekstil üreticilerinin piyasaya girmesiyle Türkiye'de bu işi yapmak daha da zorlaştı.
Hı hı.
Ki özellikle son bir, bir buçuk senedir de yaşadığımız ekonomik nedenler finansal sıkıntılarla beraber bazı şeyleri daha da zorlaştırdı. Bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Ya yaptığınız işin tepe noktasındaki en iyi işi yapar hale geleceksiniz. Ve bunun yanı sıra da biraz önce bahsettiğim günümüzün gerektirdiği teknolojik imkanlarla beraber, ama burada şey çok önemli.
Hı hı.
Kişiye de yatırımı yapmaya devam edeceksiniz. Çünkü insanla çalışıyoruz. Ama bugün izlediğimiz, aldığımız eğitimlerde şunu görüyoruz. Bir süre sonra dijitalleşmenin sonunda fabrikalarda çalışmayan, insanların çalışmadığı fabrikalar.
Hı hı.
İşte robotların, bilmem. Bizim sektörümüz biraz daha bunu geriden takip edecek ama bizde de var.
Evet. Hı hı. Peki Kemal Bey, biraz önce gençlere değindik. Şimdi biraz daha orayı açalım istiyorum.
Hı hı.
Gençlere ne önerirsiniz? Yani bu sektörde ilerlemek isteyen gençlere neler söylemek istersiniz? Ayrı parantez olarak da şunu eklemek istiyorum. Bu sektörde çalışmak isteyen ya da tekstil mühendisi olmak isteyen bir insanda olması gereken özellikler nelerdir?
Onu sadece tekstil mühendisliği anlamında değil, bunu genel olarak söylemek isterim.
Evet, genel olarak tekstil sektörü diyelim.
Çünkü yirmi beş yaşında bir oğlum var. Aynı şey onun için de geçerli.
Hı hı.
Bir kere yanlış yapmaktan korkmayacaklar. Yanlış yapacaklar, evet.
Cesaret değil mi?
Bununla ilgili de şunu söyleyebilirim, adını anmadan geçemeyeceğim. Sun Tekstil, İzmir'deki çalıştığım firmalardan bir tanesidir. Oradaki iş yeri sahibimiz Şükrü Ünlütürk derdi ki bana milyon tane hatayla gelebilirsiniz. Ama sakın aynı hatayla ikinci kez gelmeyin.
Çok çok önemli bir noktaya, evet.
Evet.
Ve böyle yöneticilerle çalışmak da.
İşte bizim en büyük şansımız belki bu oldu. Biz iş yeri sahipleriyle birebir çalıştık.
Hı hı.
Bugün o ortamlardan biraz daha uzaklaşıyorsunuz. Şirketler büyüdükçe çalışıyor.
Hı hı.
Yani benim çalıştığım, belli başlı çalıştığım şirketlerden bir tanesi şu anda yoktur. Halit Narin'in yanında Narin Men's Shop'ta, Çerkezköy'de beş seneye yakın bir süre çalıştım. O zamanlar İşveren Sendikası Başkanıydı. İşte Sun Tekstil'de Şükrü Bey o zaman Ege, E G S vardı. Onun işte yönetim kurulu başkanıydı ki şu anda bence Sun Tekstil veya Ekoten E G S'ye geçmiş bir firmadır. Bugün Denizli'de çalışmış olduğum Aslı Tekstil'imizin sahibi Selim Kasapoğlu. Yani köklü bir aileden gelmiştir. Uzun yıllar öncesinde Babadağ'dan bu işe başlamış.
Hı hı.
Fabrika şekline döndükten sonraki kurucusu Hasan Kasıpoğlu babasıdır. O da şu anda Denizli Sanayi Odası Başkanı'dır.
Hı hı.
Böyle kişilerle çalıştığım için gurur duyuyorum. Çünkü böyle kişiler bize vizyonumuzu veya misyonumuzu belirlememizde yol açıyorlar. Oradan duyduğunuz üç beş kelime, beş altı şey hayatınıza düstur olabiliyor.
Çok kıymetli bir şey bu.
Evet. İşte ne oluyor? Biz de bu yaşlara geldiğimizde biz de bu öğrendiklerimizi kendi bilgilerimizle de donatıp yeni gelecek olan nesillere bir şeyler aktarabilirsek ne mutlu bize.
Peki nasıl çalışmalılar efendim? Neler önerirsiniz gençlere?
Şu anda maalesef e, işte dijitalleşme mi, işte sosyal medya mı dersiniz, gençliğimizde hala söylüyorum, oğlum da dahil olmak üzere değişik bir e, şey yapısı var.
Hı hı.
Burada gene örneklendirmek istiyorum eğer müsaade ederseniz.
Elbette.
Mesela bir okullarımızda ödev şeyi vardır. Yıllar öncesinde ben ortaokulda Ankara'da Kurtuluş Ortaokulu'ndaydım.
Evet.
Hayat bilgisi miydi, coğrafya mıydı hatırlamıyorum dersin adı. Türkiye'deki erozyonla ilgili bir ödev aldık.
Hı hı.
Ve ben Ziraat Fakültesi'nde bir profesör bulup onun bana verdiği üç dört tane kitabı okuyarak, onu elimizle özet çıkartarak ve bir ödev hazırladık. yirmi otuz sayfa. Ve bugün ben hala onları hatırlarım. Ama bugün işte Google'dır, bilmem nedir, yazıyorsunuz, önünüze bir şey geliyor. Onu oradan kes, yapıştır, bir şeylere kaydet, ödev olarak ver.
Hemen.
Okumuyoruz. O yüzden yeni neslin en yapması gereken şey, çünkü mühendisin en başında gelen şey analitik düşünmedir. Bunun için de kafalarını sürekli çalıştırmaları gerekli.
Hı hı.
Biz öyle çalıştık. Masa başında oturarak değil, gerektiğinde işletme içerisine girerek, işte eliniz yanarak, o boyanedeyseniz eğer o kostiğin, hidrosülfitin kokusunu çekerek yıllar boyunca sonra masada oturmaya başlıyorsunuz.
Hı hı.
O kendiliğinden oluyor zaten.
Pekala, buradan gençlere de duyurulur diyelim. Kemal Bey, son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Valla mesleğimiz dediğim gibi geçen süreç içerisinde zorlaştı. Ekonomik anlamlarda sıkıntılı dönemler geçiriyor. Bence e, bırakmasınlar. Yani ben şunu diyorum, konuşmamızın başında söyledim, biz Ege Üniversitesi'nde tekstili kazandığımızda pek çok bölümle beraber yüksek puanlarla kazandık.
Hı hı.
Bugün bakıyoruz, benim okulum Ege Üniversitesi Tekstil Mühendisliği, ilk on bine giren öğrenciye bir asgari ücret civarında hibe vererek okuluna öğrenci almaya çalışıyor. Burada artık devlet mi, burada sanayicilerimiz mi ön ayak olacak?
Gençlerimize bu konuda yol açmaları gerekli ki gençlerimiz de o yönde kendilerini çalışmaya şey yapsınlar veya okumaya.
Pekala. Kemal Bey, sizinle sohbet etmek çok keyifliydi. Fakat maalesef programımızın sonuna geldik. Hem programa katılımınız hem de verdiğiniz bilgiler için ben ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun efendim. Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz Aslı Tekstil'den tekstil mühendisi Kemal Yontar'dı. Bir sonraki programda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.